Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. Hellcase'de dört yüz otuz yedi dolarlık bir bakiyemiz var. Bakalım bugün bu bakiyeyle neler yapabileceğiz. Öncelikle sağ üstten promo kod kısmına gelip buraya Doruk Q'nu yazıp apply derseniz eğer sıfır nokta yetmiş dolar bakiye alırsınız. Aynı zamanda da yüzde on bir bakiye bonusu alırsınız. Şimdi bizim serimizin, e, asıl kasalarına geçiyorum. Bakalım. Geliyorum buradan Grandmaster kasasına. Bakalım Grandmaster kasası bize ne çıkaracak? Gelemiyorum. Heh, geldim. Tekli tekli açacağım bu kasadan. Bakalım bize neler verecek bu kasa. Bir tane kill confirm'ı da aldık. Güzel olabilir. otuz yedi dolar en kötüsü geldi. Gerçekten gelebilecek en kötüsü geldi. Kill confirm'ı da yüzde ellilik bir batış yaptı bizim için. Olsun bakalım Kobalt ne kadarmış? kırk altı dolar var en ucuzu. Güzeli geldi. altmış bir yetmiş beş tamamdır. Bakalım. Bu sefer Tiger Tooth gelirse çok güzel olur derken mükemmel bir Tiger Tooth'umuzu alıyoruz. bin seksen iki dolarlık bir Tiger Tooth'umuzu aldık. Gayet güzel bir şekilde bu videoda da katladık aslında. Bir tane daha Tiger Tooth alıyoruz. İki tane Tiger Tooth. Bu da mı bin dolar? bin yüz otuz üç dolarımıza da buradan aldık. Çok güzel oldu gerçekten. Bir tane daha açıyorum. Bu sefer de Golden Koi geldi. Bunu da bas space anasını satayım geç. doksan sekiz dolar da buradan geldi. Bir tane de şu Indian kasasından açmak istiyorum. Bir önceki videoda açtığımız kasadan yani. Aha da şu Indian kasasından açmak istiyorum. Bu videoda <laughs> gayet güzel şekilde katladık. Yaklaşık iki bin iki yüz dolara kadar, hatta iki bin üç bin dolara kadar belki gayet güzel şekilde katladık. Red Laminate'imizi de buradan alalım. Bakalım envanterimize ne kadarımız var. Toplamda iki bin beş yüz dolarlık bir bakiyemiz oldu. Bu video çok kısa sürdü. Ne yapsak bu videoda? Şu şey bakiyemizi de harcayalım. Bakalım bu bakiyeden bize ne verecek? on dokuz bin. Bir tane disiplin kasasından açalım bakalım. Disiplin kasasından bize neler verecek? Bundan da bir tane bıçak vuruyormuşuz. Business class geldi. yirmi dolarlık falan bir skin diyebiliyorum. Aynen öyle. yedi bin dokuz yüzümüz var. Bir tane de şok kasası açalım. Tamamen eriteceğim bugün bu şeyi. Bakalım direkt space'e basıyorum. beş dolar da buradan geldi. iki bin yedi yüz. Aa, altmış dolarlık kaçırdık. O zaman şu Inspiration kasasından açalım. Bunu da direkt space'e basıyorum. Bir tane sıfır sekiz mi? O ne ya? yedi yüz kırk. yedi yüz kırkı da olan hepsinden bunu açacağım.
yedi yüz kırk, altı yüz yirmi beş. Al. Gelenler bunlar. yüz on beş, yetmiş beş, yüz yirmi beş. yüzü de buradan açalım. dört tanesini. Buradan da hiçbir şey gelmedi. Tamam. Bunu da sömürdük. Bakalım videomuz ne kadar oldu? üç dakika. Tamam. Gelelim upgrade'e o zaman. Upgrade'lerimizi yapalım. Şu üçünü alıyorum. elli sekiz dolar. Ha, elli beş dolar. Şuradan geliyorum. yüz on bir değil de yüz yirmi yazıyorum. Seni koyuyorum. Seni çıkarıyorum. Bakiyemizi de ekliyorum. Zaten yüksek ihtimal bu upgrade gelmeyecek. Çünkü sitenin şöyle bir mantığı var arkadaşlar. Fitliyor kendisini. Yani beş yüz elli dolarla girdik. Hatta dört yüz otuz yedi dolarla girdik tam olarak. İki tane Tiger Tooth çıkardık gayet güzel bir şekilde. Normalde olsa ben bunları kesinlikle çekerdim ama sponsorlu video olduğu için bunları çekemiyorum. Bu ikisini çıkardık. Şimdi bu ikisinin fiyatına gelene kadar neredeyse bizi aslında site batıracak. Sağdan istediğiniz gibi atın, istediğiniz şansla atın. Genel olarak gelmeyecek. Bakın soldan geldi, sol atsam da sağ gelecekti inanın. doksan sekiz dolarlığı da basıyorum. Sonra bu Tiger Tooth'ları da basarız. Zaten şey videosu olduğu için, sponsor videosu olduğu için dediğim gibi bunları çekemiyoruz ama en azından videomuz biraz daha uzun sürsün diye, çok kısa olmasın diye bunları da basalım. Paracord Knife'ı da üç yüz doksan dört, bakalım bunu da alabiliyor muyuz? Bunu da aldık. Çok da güzel şekilde aldık. Abi ne kadar ne kadarımız oldu? Çok fazla paramız oldu. iki bin yüz altmış, yani bunu upgrade yapabilecek bir şeyimiz yok. Skin yok. En pahalı skin ne kadar bakalım. beş yüz seksen, iki bin kırk beş. O bile bizden düşük. Ama şunları bakalım. yüzde kırk beş şansla bakalım bu eldivene yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyoruz. O zaman şu Tiger Tooth'umuzu da basalım direkt. Yine bu eldivene bas bakalım. iki bin dört yüz seksen dörtlük bu eldiveni bu sefer alabiliyor muyuz? Bu sefer de alamıyoruz. O zaman üç yüz doksan dördü de basalım. Bakalım ondan neler gelecek. M dokuz Bayonet Knight'a bastık. Bakalım yedi yüz doksan bir. Bu da gelmedi. Dediğim gibi site yavaş yavaş kendini fitliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi sağ üstten promo kod kısmına gelip buraya Enter promo code kısmına Doruk Q'nu yazıp applerseniz eğer sıfır nokta yetmiş dolar bakiye alırsınız. Aynı zamanda da yüzde on bir bakiye bonus alırsınız. Başta da söylediğim gibi eğer bunlarla uğraşmak istemiyorsanız direkt açıklama adresinde de sitenin kayıt linki var. Oradan da girip kayıt olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.